Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün fındık bahçesinden topladığım fındık mantarını kavuracağım. Yarım kilo mantar, iki tane soğan, üç dört tane biber, bir tane domates. Malzemeleri ince ince doğradım. Şimdi kavurmaya başlıyorum. Yağı tavaya koydum. Soğanı ekliyorum. Soğan kavrulduktan sonra diğer malzemeleri sırayla koyacağım. Soğan kavruldu, biberi ilave ettim. Biraz kavurduktan sonra domatesi ilave edeceğim. Domatesiyle de kavurduktan sonra mantarı ilave edip bir tatlı kaşığı tuzunu ilave edip yemeğe hazır olacak. Mantarı ilave ettim. Tuzunu ilave ettim. üç dört dakika buharında pişirmeye bırakıyorum. Mantar pişti, yemeğe hazır. Afiyet şeker olsun.